Şimdi hepimiz çıkıyoruz sizlere işte rahim ağzı kanseri ne H P V neden olur, rahim ağzı kanseri sıklığı gittikçe artmaktadır gibi bir, bir sürü bilgiler veriyoruz ve sizi ister istemez bir takım endişelere sevk ediyor olabiliriz. Eğer rutin kontroller sırasında smear testi yaptırıyorsanız hem rahim ağzı kanserini kanser olmadan yakalayabiliriz hem de rahim ağzı kanserini erken yakalayabiliriz. Şimdi smear bize neyi gösteriyor? H P V enfeksiyonu rahim ağzı kanserine neden olan bir enfeksiyon ve ilk yaptığı şey rahim ağzında hücrelerde değişiklik yapmak. İşte smear testi rahim ağzında elde ettiğimiz hücrelerde anormallik var mı yok mu incelediğimiz bir testtir. Biz rahim ağzını fırçalayarak, yani smear testi sırasında biz bir fırça yardımıyla rahim ağzı ve rahim ağzı kanalını fırçalıyoruz. O sırada bu fırça üzerine bir takım hücreler geliyor ve o hücreleri mikroskop altında inceliyoruz. Eğer orada bir anormallik saptarsak bu sefer tedaviye daha erken başlıyoruz. O yüzden rutin kontrollerde smear testi aldırmanız oldukça önemlidir. Sakın rutin kontrollerinizi aksatmayın.